Evet sevgili Tarafsız TV izleyenleri, şimdi de Bilecik'in Pelitözü Göl Park'tayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok geniş bir alana sahip. Çok mükemmel. Belediye herkese, yani gelen vatandaşların mağdur olmaması adına her yere oturma yerleri, özel barbeküler yaptırmış. Oralara çekemiyorum çünkü arabayla ben Göl Park'ın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı büyük bir göl. İstanbul'da stresten uzak harika bir göl manzarası. Çok da güzel arkadaşlar. Gelip görmenizi tavsiye edebileceğim yerlerden birisi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.